Dhanak, Dhanak kızım.
Aman ne güzel. Bakın kayınpederim de gelmiş. Şimdi konu hemen çözülür. Üniformalı, aç kapıyı.
Kızım sen, sen bu hale nasıl geldin? Bu insanlar doğruyu yanlıştan ayıramıyor. İyi misin bakayım sen? He? Bayım, bayım bu, bu benim kızım. O iyi bir ailenin kızı. Onu serbest bırakın.
Hey, sen buraya nasıl geldin?
Bayım ama bu...
Bilmiyor musun? Buraya girip tutuklularla konuşmak yasak. Bunu bilmiyor musun? Ne konuşacaksan benimle konuş.
Üniformalı. Kayınpederim demedim mi?
Hey, kes sesini. Ne dediğini anladım. Bırak da ben konuşayım. Sen kimsin?
Bayım ben, ben Mahinder Parekh. Adım bu, bu, bu ve bu, bu, bu benim kızım.
Bayım, bakar mısınız?
Senin kızının masum olduğu nerede yazıyor?
Bayım bakın ben... E...
Gecenin bir yarısı. O tekinsiz sokakta arabanın arkasında ne işi vardı? Hala adına dosya açmadığım için şükretmelisin. Kızın eğitimli birine benziyor. Ama eğitimli olması masum olduğu anlamına gelmiyor. Bak, eğer kızın masumsa bunu kanıtla. İkisi evli mi değil mi söyleyin bana.
Bayım, ben size söyledim ya, onunla evli falan değilim.
Hayır, hayır bayım, ikisi, ikisi gerçekten evli. Evet, onların ikisi karı koca.
Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim baba. Sağ ol. Üniformalı duymuyor musun? Ne dedim ben?
Sen sesini kes. Baba sen bunu nasıl söyleyebilirsin?
Ne oluyor burada? Siz polisi ciddiye almıyor musunuz? Oğlan bir şey diyor, kız başka bir şey diyor. Evet, şimdi babası başka bir şey söylüyor. Bakın, bana doğruyu söyleyin. İkiniz gerçekten evli misiniz?
Size söyledim ya, ikisi gerçekten evli. Lütfen, lütfen kızımı bırakın.
Hayır. Ben evli falan değilim. Bu evliliği kabul etmiyorum.
Şimdi tutanak tut ve ikisini iş üstünde yakaladığımızı yaz.
Buyurun.
Ne olacağını mahkeme karar versin.
Bayım lütfen, lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın bayım. Bu kızımın adında büyük bir leke olur.
Böyle demem bir şeyi değiştirmez. Bize onun masum olduğunu kanıtla önce ve sonra alıp götür.
Ha, ona sorun bayım. Ona sorun geldi.
Hey avukat, acele et. On dakika içinde oğlum buradan çıkmış olacak.
Savitri Mai. Savitri Mai, lütfen onlara sen söyle. Onlara çocuklarımızın evli olduğunu söylüyorum. Karı kocalar diyorum ama bu polisler dediklerime inanmıyor.
Baba, onun önünde ellerini birleştirip yalvarmana gerek yok.
Evet, sen onlara söyle lütfen. Dana serbest bıraksınlar lütfen. Hadi senden de duysunlar. Onlara gerçekleri söyle hadi lütfen.
Ay Tanrım, sen ne gerçeklerinden bahsediyorsun? Seni mahallede gördüm ben ama hiç tanışmadık. Hem Gujarat'tan geleli daha bir ay olmadı mı ha? O kadar zamanda kızın nasıl benim gelinim olabilir?
Bayım, işin aslı benim oğlumun aklı biraz gidik ama o masum. Bu insanlar onu tuzağa düşürdüler. Senin kızın gecenin bir köründe sokaklarda ne yapar? İşi ne? Ben nereden bileyim ha?
Ne?
Ya evlilik?
Bakın bayım, ben onları tanımıyorum bile. Ne evliliğinden bahsediyorsunuz? Benim oğlum bu kızla evli değil.
Anne sen delirdin mi? Neler söylüyorsun? Gerçekleri anlat. Bunun sana ne faydası olur?
Hey Raghu, şimdi oyunun ikinci yarısı başladı.
Bunu konuşmuştuk anne, söylemiştim sana.
Evet, ama bu dediğin olacağı anlamına gelmez değil mi ha? Bak, Mayı'nın kendi adalet sistemi vardır. Ve ona ihanet edilirse bunun bedelini ödetir. Suçu sen işledin, cezayı o çekecek.
Bayım, bu kadın yalan söylüyor. Benim, benim kızım öyle bir kız değil. O polis olmak üzere. Bu Raghu, bu Savitri Mai'nin oğlu ve bugün kızımla evlendi.
Hey yeter be! Bu tartışmayı daha fazla dinleyemem. Şimdi tutanağı dediğim gibi hazırla.
Buyurun.
Ne gerçek ne yalan. Buna mahkeme karar versin.
Bayım, bayım.
Oğlum, eve çabuk gel, tamam mı? Seni bekleyeceğim. Hadi gidelim. Oğlumu bir saat içinde evde istiyorum.
İsim?
Yoksa benim kim olduğumu bilmiyor musun ha?
Yüce Tanrım. Şimdi polis olma hayallerime ne olacak?
Aç şunu. Bu telefon niye var ki? İşe yaramıyor işte. Mayı'ya beni de yanında götür dedim ama hayır. Beni dinlemedi. Neredeyse sabah olacak. Ne Raghu döndü ne de Mayı telefonumu açıyor.
Hey baksana. Sen bu işlere yabancı mısın? Bilmiyor musun? Polis mevzularının çözülmesi uzundur. Mayı gitti. Her şeyi yoluna koyup gelecek. Güneş doğmadan Ragun evde olacak.
Benim derdim o değil ki.
Ragum bütün geceyi o kızla geçirecek. Bunu düşündükçe sanki aklımı kaçırıyorum.
Senin kafanda şu kadar bile akıl yok mu?
Saku.
Sakı sakı. İkisi birlikte hapiste, nehir kenarında değil.
Onu bilmem. Beni ilgilendirmiyor. İkisinin birlikte olduğu düşüncesine katlanamıyorum ne olursa olsun.
Hey gelin! Gel çabuk şu mandaplı kadını ara.
Mai?
Evet o.
Mai, Mai.
Evet Mai.
Sako! Orkestrayı, tatlıcıyı, dansçıları çağır. Birazdan Maya ile Ragu'nun düğününü yapacağız. <laughs>
Gerçekten mi?
O ne demek? Yapacağım dedim. Yoksa şüphen mi var? Ha?
Hayır.
Ay.
Öyle bir şey yaptım ki. Ragu serbest kaldı ama Dhanak içeride.
Aman.
<laughs> Zavallı artık polis olamayacak. Yazık.
Aa.
Hey bakın bakın şuna.
Ne var?
Danak'ın polis olma hayalleri kuş olup uçtu.
Ay, çok şakacısın.
Hey Mai, Ragu bunu nasıl kabul etti?
Tabii kabul edecek. O Gujaratlı kız hayatından çıktığı zaman ne olursa olsun seninle evlenecek.
Evet Mai.
Avukat birazdan Ragu'yu alır gelir. Hadi hemen içeri gidin ve düğün için hazırlıklara başlayın. Hadi, hadi.
Hadi hadi.
Oğlum Ragu eve dönecek.
Savitri Mai. Bunu, bunu nasıl yapabildin? Yolda bana neler demiştin? Ama orada bu kalemundan hızlı renk değiştirdin, öyle değil mi?
Ha, öyle mi? Bu renk daha güzel değil mi? Şaka yapıyorum. <laughs> Şöyle yap. O bu kalemunu bana gönder. Hızlı olmayı öğreteyim.
Bu yaptıklarından hiç utanmıyor musun?
Utanmak mı? Yıllar önce çarşıda yediğim bir balığın adına benziyor bu. Tamam, bağırmayı bırak da neden bağırdığını söyle.
Bağırıyorum çünkü sen bana ihanet ettin. Bana giderken ne demiştin? Ragu ile birlikte Danak'ı da kurtaracaktın. Peki neden kızımla bunu yaptın?
Hey ekmek tatlısı. Ses tonunu hemen düzelt.
Ay.
Yoksa ben düzeltmesini bilirim, anladın mı?
Ah. İşte böyle.
Ey bırakın konuşsun, ne istiyorsa söylesin. Hadi söyle bakalım derdin ne?
Benim danağımı neden oradan kurtarmadın? Eğer polis kayıtlarında adı geçerse o zaman benim kızımın tüm hayatını mahvedeceksin.
İstediğim de bu. Bak, karakola doğru giderken niyetim gerçekten söylediğim gibiydi. İçimden size yardım etmek geliyordu ama oraya gittiğimiz anda...
Endişelenme Mayı. Bu belgeyle ikisi de kurtulacak.
Hmm. Peki ya sadece birini kurtarmak istersem?
Nasıl yani?
Bunun okulunu okudum. Ha? Şimdi bana öyle bir fikir ver ki Raghu'mu o polis olacak kızdan hayatı boyunca uzaklaştırayım.
Yani gelininiz polis mi olacak?
O benim gelinim değil.
Kim olduğunu bilmem ama başı büyük belada.
Nasıl?
Şöyle ki Mayı, eğer polis tutanaklarında adı geçerse asla polis olamaz.
Ne diyorsun?
Bu anayasa kuralı Mayı. Her şey olabilir ama polis memuru olamaz.
Aa!
Düşüncelerin midemi bulandırıyor. Bir kadın bir kıza bunu nasıl yapabilir ha? Söylesene.
Hey! Evet kadınım ama önce anneyim. Bu yüzden önce oğlumun iyiliğini düşünüyorum. Ve Raghu'nun kurtuluşu sadece Dhanak'tan uzaklaşmasına bağlı. Anladın mı? Ben kendi oğlumu hapisten kurtardım. Sen de git kendi kızını hapisten kurtar. Yoksa oralarda çürüyecek. Mayı ile kim ters düşerse işi bitmiş demektir. Kızın bırak aileme girmeyi. Artık bu mahalleye bile geri dönemeyecek.
Evet.
Hey Mayı, Mayı bak Raghu geliyor.
<laughs> Ver şunu, ver şunu, ver.
Tamam söylesenize güzel miyim?
Harikasın, çok güzel. <laughs> Çekil.
Dhanak,
Bu, bu nasıl olabilir? O buraya nasıl geldi?
Ne oldu? Beni gördüğüne çok mu şaşırdın? Hı? Böyle şaşkınlıklara alışmalısın. Bir de beni bu mahalleden gönderme hayallerin var ya. Onları da aklından sil. Çünkü artık hiçbir yere gitmeyeceğim. Ve evet, bu mahallede artık kanunun sözü geçecek. Senin sözün değil. Gel baba.
Tanrım, o kız nasıl döndü? Raghu nerede?
Ben de ne olduğunu anlamıyorum. Nasıl olur?
Tanrım sana binlerce kez şükürler olsun. Dönene kadar ne çok endişelendim bir bilsen.
Baba, endişelenme. Tanrı iyi insanların başına kötülük gelmesine izin vermez. Değil mi? Hı? Ve senin kızın iyi insanlar listesinde. Öyle büyüdü. Onun başına nasıl kötü bir şey gelebilir? Hı? Hadi baba, endişelenmeyi bırak ve biraz gülümse. Unutma, doktor sana endişelenmeyi yasakladı. Eğer doktor buraya gelirse ve seni böyle görürse kesin beni azarlar. Ve beni bundan ne sen ne anneannem kurtarabilirsiniz. Acaba polise ne dedi de polis beni hemen serbest bıraktı?
Ya aslında ben onlara gerçekleri söyledim. Evliyiz biz dedim. Ve annemle karım hiç anlaşamıyor. Hadi ama tatlım, inat etme. Niye hayallerini kendi ellerinle yıkıyorsun? Onlara yalan söylemene gerek yok ki Dhanak. Gerçekleri söyle. Bak, benim için değil, baban için gerçeği söyle. Onun hatırı için. Eğer bu üniformalı dosyayı hazırlarsa elimden hiçbir şey gelmez. Deliliği bırak lütfen ve onlara karı koca olduğumuzu söyle.
Asla. Asla olmaz. Bu evlilik bir hataydı ve bunu asla kabul etmeyeceğim, tamam mı?
Evet. O böyle biri. Söz dinlemeyecek. Efendim bekleyin. Memur bey, bu şekilde bağırdığım için affedin beni. Ama ne olur son bir şans verin. Size evli olduğumuzu ispat edeceğim. Söz veriyorum.
Şimdi
Buyurun.
Memur bey, memur bey lütfen, lütfen memur bey iki dakika.
Hey sus!
onu serbest bırak.
Peki efendim.
Ve saat tut. Sadece iki dakikası var.
Peki efendim.
Şimdi senden bir iyilik istiyorum dostum.
Neymiş o?
Şu telefonu versene iki dakika.
Tamam ama sadece iki dakika. Al bakalım.
Çok sağ ol. Efendim, bakın lütfen.
Tanrım. İkiniz gerçekten de geleneklere uygun şekilde evlenmişsiniz.
Ben kaç saattir... Zaten söylüyorum size.
Peki neden bunu kabul etmiyor?
Efendim canı sıkkın. Kayınvalidesiyle hiç anlaşamıyorlar. Ben de arada kaldım.
Bu nasıl bir kavga böyle?
Çok uzun hikaye. Ben size kısaca söyleyeyim.
Hmm.
Bizimki aşk evliliği.
Tamam.
Bu gördüğünüz kız hayatımın aşkı.
Ah.
Ama annemle birbirlerini sevmiyorlar işte.
Öyle mi?
Siz evli misiniz?
Evet.
E herhalde karınızla anneniz tartışıyorlardır.
Hmm. Her. Hem de sabah akşam.
İşte siz de erkeksiniz. Derdimi en iyi siz anlarsınız.
Tamam. O zaman bir de karınla konuşayım.
Hayır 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 efendim oturun. Lütfen lütfen rahatınızı bozmayın. Siz onu bana bırakın, ben sakinleştiririm.
Ama hala sorun ne bilmiyorum.
İnanın sorun çok büyük efendim.
Ha.
Gidince beni sabaha kadar azarlar.
Ih.
Aile meselesini niye anlattım polise der. Polis beyni işte biraz farklı çalışıyor.
Oh.
Sağ olun efendim. Biz artık gidebilir miyiz?
Evet, tabii tabii. Şimdi kızı serbest bırak.
Peki efendim. Savita.
Efendim. Dana karanızdan hanginiz? Öne çık hadi. Seni serbest bırakıyoruz.
Teşekkür ederim bayım.
Bana teşekkür etme. Ragu'ya teşekkür et. Eğer serbest kalıyorsan bu sadece Ragu'nun sayesinde.
Hey yakışıklı. Evliliğiniz kutlu olsun. <laughs>
<laughs> Aslında oyunculuk yapmalısın. Polisi bile kandırmışsın. Harika bir iş.
Ne yapsam? İş mi değiştirsem artık?
Tabii ki hayır. Sen iş değiştirirsen ben ne yapacağım? <laughs> Ama abi yengem adına sevindim ama şimdi polis olacak. O zaman ne yapacaksın ha?
Saçmalama kuş beyinli. Polis olmasını engellemek için hapiste mi kalacaktı yani? Ben onu seviyorum aslan. Artık karım benim. Onun haysiyeti benim haysiyetim. Ona zarar gelmesine izin veremem. Ve tabii hayallerine de.
Bu çok doğru. Gerçekten artık evlendiniz. Peki şimdi ne olacak? Ha? Söylesene bana.
Ah, işte onu ancak Tanrı bilir. Ama elimden geleni yapacağım. Ben de annem gibi inatçıyım. Tatlı prensesimin kalbine girip mührümü basacağım.
Bu kendini ne sanıyor? Hapisten çıkararak bana iyilik mi yaptı? Onu affedecek miyim? Hayır. Ne Raghu'yu affedeceğim, ne bu evliliği kabul edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.